İkiniz de adisiniz. Yüzüme söylesene bunları. Yüzüme söylesene.
Ben hamileyim.
Sen böyle bir aptallığı nasıl yaparsın?
Siz benim kızımla arama giremezsiniz.
Tamam anne, bağırma.
Rengin'in Bahar'ın evini satın alması sadece aile içindeki dengeleri altüst etmekle kalmaz, aynı zamanda ilişkilerde geri dönülmesi zor çatlaklara yol açar. Ev konusundaki bu beklenmedik hamle, Bahar ve ailesini şok ederken, Bahar'ın yaşadığı öfke tüm aileyi etkisi altına alır. Ev, Bahar için sadece bir mülk değil, aynı zamanda yıllarca emek verip sahip olduğu bir hatıralar yuvasıdır. Bu nedenle Rengin'in bu adımı, Bahar'ın derin yaralarını yeniden açar. Seren ve Bahar, bu olayın etkisinden kurtulmaya çalışırken, Rengin'in hesapsızca yaptığı bir hata, Bahar'ın sabrını taşırır ve aralarındaki gerilim doruk noktasına ulaşır. Bahar'ın yaşadığı öfke, aile içindeki diğer bireylerin de huzurunu bozar ve her şeyin daha da karmaşık hale gelmesine neden olur. Aile içindeki dengeler bir kez daha altüst olurken, herkes bu krizin ortasında kendi çözümlerini aramaya başlar. Bu sırada Efsun da boş durmaz. Seren'i Aziz Uras'tan ayırmak için sinsice yeni planlar kurar. Efsun, Seren'in hayatını zora sokacak hamleler yaparak hem onu hem de Aziz'i hedef alır. Rekabet ve kıskançlık duygusuyla hareket eden Efsun, Seren'in hayatını kontrol etmeye çalışırken daha da hırslanır ve her adımında onları birbirinden uzaklaştırmayı amaçlar. Seren ise bu plandan habersizken Efsun'un çevirdiği oyunlarla baş etmeye çalışacaktır. Bahar ise bir yandan Rengin'le yaşadığı gerilimle başa çıkmaya çalışırken diğer yandan içsel bir savaş verir. Yaşadığı baskı ve stresin altında ezilen Bahar, sinirlerine hakim olamaz ve kendini hiç beklemediği bir kaosun içinde bulur. Kontrolünü kaybeden Bahar, öfkesini dışa vurarak büyük bir tartışmanın fitilini ateşler. Bu olay, Bahar'ın hayatında geri dönüşü olmayan bir kırılma noktası olacaktır.